Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın parti üyelerine yönelik "Yakınlarınızı atayarak aşiretleşmeyin" uyarısını eleştirdi. Davutoğlu, "Aşiret mi diyorsun? Etrafa telkinde bulunmak ama gereğini yapmamak size ait bir meseledir. Hem Cumhurbaşkanlığı makamıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında kayınpeder damat ilişkisi olacak, Bakan Türk ekonomisini yerin dibine sokmasına rağmen halen orada oturabilecek, sonra da ilçe başkanlarına, il başkanlarına, teşkilat mensuplarına aşiretleşmeyin diyeceksiniz. Aşireti Ankara'da kurmuşsunuz, taşrada ne arıyorsunuz siz? Ele verir talkını, kendi yutar salkımı diye bir ifade var. Böyle bir şey olmaz dedi. Davutoğlu, bir insanın zihninde ne varsa diline de o yansır. Kendisi devleti kabile devletine döndürdü. Bir gün söylediğini ertesi gün reddediyor. Ben Rahip Brunson'ı bu can bu tendeyken teslim etmem diyor. Trump'tan 5 ay sonra bir tehdit alıyor ve hemen sonrasında Rahip Brunson'ı teslim ediyor. İşte kabile devleti anlayışı diyorsanız Cumhurbaşkanı kabile devleti anlayışı orada. Kabile devleti anlayışı erken seçim yapmakta değil. Seçim demokrasinin ölçüsüdür. Kabile devleti anlayışı bir başka devlet başkanı ahmak olma diye mektup yazdığında o mektubu sineye çeken anlayıştır ifadelerini kullandı. Devletin bütün sistemini çökertmişsiniz, sonra kabile devletinden bahsediyorsunuz diyen Davutoğlu, bizim de erken seçimden bahsetmemizden rahatsızlık duydu. Ülkeyi doğru dürüst yönetsinler, erken seçimden kimse bahsetmez. Ülkede vatandaşlarımız sefalet içindeyse, yolsuzluk diz boyuysa, ülkenin onuru dışarıda yerle bir edilmişse, biz her gün erken seçim istemeye devam ediyoruz diyeceğiz değerlendirmesinde bulundu.